Bir konuya da değinmem lazım. Biliyorsunuz yani geçmiş yıllarda da ben bunu çok fazla yaptım. Her LGS sınavı tamamlandıktan sonra işte öğrencilerimden aldığım bilgiler, çevreden aldığım bilgiler, YouTube üzerinden, Instagram üzerinden aldığım bilgiler çerçevesinde mutlaka LGS sınavını değerlendirdiğim bir video çeker. Ta ki bu seneye kadar. Bu sene öyle video çekmedim. Niye çekmedim? Ya LGS tamamlandı, işte soruları değerlendirdik, öğrencilerimle konuştum vesaire derken YouTube'a bir girdim. İnanılmaz videolar. Yani arka arkası kesilmeyen yorumlar. Ardından hemen Instagram'a girdim. Oraya bir bakıyorum. İnanılmaz yorumlar, çok fazla değerlendirmeler ve o değerlendirmeleri gördükten sonra dedim ki ya burada çok yanlış bir hamle var. Çok böyle farklı noktaya gidebilecek bir durum söz konusu. Bir de o kadar çok net konuşuyor ki hocalar. Arkadaşlar dilimler LGS 2021 gibi olacak. Rahat olun. Hiç korkmayın, dilimler inanılmaz düşecek. Neymiş efendim? Geçen seneki gibi kesinlikle birinci sayısı çıkmaz. 100'e ulaşırsa sevinelim, mutlu olalım. Anca o kadar çıkar gibi gibi. Hatta hatta bir video gördüm. Gerçekten o noktaya nasıl ulaştı bu hocamız? Ben hala anlamıyorum. LGS uzmanımız diyeyim daha doğrusu. Kendini öyle ifade ediyor, öyle tanımlıyor. Bana diyor doğru yanlış sayılarınızı söyleyin. O doğru yanlış sayılarınız üzerinden ben sizin dilimlerinizi hesaplayacağım diyor. Gerçekten <laughs> tebrik ediyorum eğer hesaplayabiliyorsa. Şimdi burada ana mesele şu. Bu tarz paylaşımlar yapılması o zamanki öğrencilerimizi gerçekten inanılmaz umutlandırdı. Ve biz bugün gördük ki birçok öğrencimiz tekrar hayal kırıklığına uğradı. Tekrar umutları suya düştü. Yani bunlar doğru değil. Burada hiçbir şeyi görmeden 3-4 tane öğrenciden aldığımız bilgilerle tamamen genel bir kamuoyu değerlendirmesi yapmadan olayı sadece kendi yorum ve görüşlerimizle paylaşıp değerlendirip öğrencileri umutlandırmak hoş ve doğru değil. Bu sene bu olanları da doğru bulmuyorum. Gerçekten öğrencilerimiz bugün bir kez daha hayal kırıklığına uğradılar. Bir kez daha böyle bir umutsuzluğa düştüler. Ve bu durum, bu süreç birçok hocamızın şu an umurunda değil ve değerlendirmiyorlar. İşte yorumdu, şuydu, buydu. Öyle değil işte arkadaşlar. Bu bu kadar basit bir şey değil. Bu bu kadar küçümsenecek veya önemsenmeyecek bir durumda değil. O yüzden LGS sınavları tamamlandıktan sonra sınav açıklanana kadar gerçekten bu tarz yorumlara aldırmamak, bu tarz yorumlara bağlı kalmamak bizler için çok önemli ve kıymetli. Çünkü genel süreci bilmiyoruz, yığılma nerede bilmiyoruz, en çok puan aralığı hangi aralıkta ona dair bir bilgimiz yok. Bunlar bizler için bence çok önemli ve kıymetli. Bu tarz paylaşım yapan hocalarımız da gerçekten evet kötü niyetle yapmadılar, ben biliyorum ya. Ama yine de netice olarak birçok öğrencimizi hayal kırıklığına uğrattılar. Keşke böyle bir şey yapmasalardı. Sınavın sonucunu beklemek her zaman bizim için daha doğrudur. Ha bunu niye anlatıyorum? Bu sene LGS sınavına giren öğrencilerim 4 sene sonra inşallah üniversite sınavına girdiklerinde aynı durumu bir daha yaşayacaklar. Aynı durumu bir daha yaşayacakları için aynı şeyleri bir tekrarını yaşamamaları adına uyarıda bulunuyorum. Tüm öğrencilerime sesleniyorum. Arkadaşlar en doğru sonuç sınavın açıklandığı gün karşınızda gördüğünüz ekrandır.